Merhabalar, ben Ağaç AŞ işçilerinden Erdoğan Kaplan. DİSK'te görev almaktayım. Şantiyede temsilciyim. Bu süreçte bize çok büyük baskılar yapıldı. Çok büyük zulümler edildi. Zaten açlık sınırının altında ücrete bizi mahkum ediyorlar. Bu bağlamda biz sendikamız adına görevli olduğum için bazı çalışmalarda bulundum. Bu çalışmalarda bulunduğum takdirde de şantiyede çavuşlar olsun, puantörler olsun, bunlar usulsüzce baskılar yapmaya başladılar. Daha sonrasında ikna odalarında arkadaşların e-devletlerini alıp burada sarı sendikaya zorunlu bir şekilde tehditlerle, baskılarla geçirmeye başladılar sarı sendikaya. Daha sonrasında bu bağlamda şöyle bir izlenim oluştu. Sesi çıkanları, konuşanları, sendika adına çalışanları sürgün etmeye başladılar. Bunlardan bir tanesi de benim. Daha sonrasında Kadıköy şantiyeye sürüldüm Maltepe dolgu alanında. Burada da Hakkı Yükrük olabildiğince üstümüze baskılarla, tehditlerle ve açık açık da bunu zaten dile getirmiş bulunmakta. Buradan sonraki süreçte de, sürüldüğüm süreçte de Hakkı Yükrük tarafından yanlış tutanakla işten atıldım. Tabii ki de mücadelemiz devam ediyor. Burada da tabii ki de DİSK tarafından avukatlarımız doğrultusunda devam ediyoruz. Süreç devam ediyor. Buraya da toplanmamızdaki amaçlardan bir tanesi de çıkartılan arkadaşlarımızın hukuksuz yere çıkartılan arkadaşlarımızın geri iadesinin yapılması, anayasal olarak taleplerimiz doğrultusunda daha iyi şartlarda baskılar olmadan, mobbing olmadan hayatımızı idam ettirmektir. Burada buna izin vermiyorlar. Her defasında karşı geliyorlar. Her defasında bu taleplerimizi geri püskürtüyorlar. Şefler olsun, çavuşlar olsun, puantörler olsun, yine İK müdürleri olsun. Bu bağlamda hiçbir şekilde bu baskıyı üzerimizden kaldırmıyorlar. Gerekenin yapılmasını istiyoruz. Taleplerimizin karşılanmasını istiyoruz. Teşekkür ediyorum.